Game Night, Oyun Gecesi. 2018 yapımı aksiyon komedi filmi. Jonathan Goldstein ve John Francis Daley'nin yönetmenliğini üstlendiği film, düzenledikleri oyun geceleri ters giden arkadaş grubunun yaşadıklarını anlatıyor. Başrollerde Jason Bateman ve Rachel McAdams var.
Dubstep DJ looks like Corey Feldman.
Skrillex.
Yeah, rappers love this Cubist painter.
Picasso!
Big cat shot by asshole dentist.
Caesar the Lion. Time!
Oh!
Annie ve Max çifti arkadaş gruplarıyla sürekli buluşup oyun geceleri düzenlerler. Bir akşam organizasyona şehre uzun zaman sonra gelen Max'in kardeşi Brooks da dahil olur. Ertesi hafta aynı grubu kendi evine davet eden Brooks onlara özel bir oyun gecesi planlamıştır.
Oh, it's a murder mystery party.
Not just any murder mystery. I found this company, they do it super real, they use legit actors. You're not gonna know what's real and what's fake.
Brooks bir şirketle anlaşıp gizemli bir olayı çözme amaçlı dedektiflik oyunu planlamıştır. Gece başlar ve haydutlar tarafından Brooks kaçırılır. Grup yavaş yavaş olayın peşinden gitmeye başlar. Ancak gece ilerledikçe durumun beklediklerinden çok daha farklı olduğunu, adamın gerçek suçlular tarafından kaçırıldığını anlarlar. Neyin gerçek, neyin oyun olduğu karışmaya başlar.
Any of you fucking pricks move and I'll execute every motherfucking last one of you!
Game Night, eğlence ve aksiyon dozunun hiç düşmediği harika bir seyirlik. Yönetmenler özellikle aksiyon sahnelerindeki işçilikle fark yaratıp filmin sıradan Hollywood komedisi tarzından bir seviye daha yukarı çıkmasını sağlamışlar.
Gotta capture this moment, honey. Get in there. We'll take a quick little selfie here and send it off to the losers. 1, 2, 3.
Başrol oyuncuları Jason Bateman ve Rachel McAdams müthiş bir kimyaya sahipler. İkili dışında film akılda kalıcı yan rol performansları da içeriyor. Özellikle tuhaf komşu Gary rolünde Jesse Plemons çok net bir şekilde öne çıkıyor.
3 bags of Tostito scoops, I notice.
There was a special on these tonight. 3 for 1.
3 for 1?
Yep.
How can that be profitable for Frito-Lay?
Game Night, komedisi ve twist'i bol senaryosu, tempoyu düşürmeyen kurgusu ve Cliff Martinez'in sağlam müzikleriyle oldukça keyifli vakit geçirebileceğiniz sıkı bir film. BluTV'de bulabileceğiniz filmin süresi 1 saat 40 dakika. Bu eğlenceli filmi hala izlemediyseniz listenize eklemeyi unutmayın. Ve tabii kanalımıza abone olmayı da.